Altını çizerim. Ve istedim ki içindeki şu kitabın ismi İletişim Köprüsü. Ee, bu kitap teknolojiden geleneklere, dijitalden duygusala uzanan bir çizgide dinlemeyi, anlamayı ve bağ kurmayı anlatıyor. Bir anlamda da e, kuşak farklarının o yaşadığı sıkıntıları ya da kolaylıkları geçmişten günümüze bir anlamda aktarmak amacıyla yapılan, yazılan bir kitap oldu benim için bu. Bu kitabın asıl yazılma amacı bu tamamen çocuklarıma ithaf ettiğim, onları yetiştirirken, onları büyütürken yaşadığımız her türlü dünyadaki gelişmelerden tutun da kendi ailevi değerlerimize kadar birçok konuyu ele aldığım bir kitap. Çok keyifli, umarım herkes de okurken büyük keyif alır. Kitap çocuklarıma ithafen yazıldığı için de aslında bu kitabın tanıtımı sonrasında da biz hani doğru bir şey yapalım, biraz da örnek bir çalışma olsun diye de kitabın gelirini de ihtiyaç sahibi kız çocuklarının eğitimine bağışlamak maksadıyla yola çıktık. Bu yüzden umarım İskenderun halkı da teveccüh gösterir ve gelirler, çok mutlu oluruz. Yani yediden yetmişe okur kitlesi olan çok keyifli bir kitap. Siz yedi yaşındaki çocuğunuza da verebilirsiniz. Çünkü ekonomiden tutun da nasıl ders çalışması gerektiğine, nasıl meslek seçeceğine kadar ya da bir takım değerlerimiz var bizim. O değerlerimizin neler olduğuna, çünkü biz Türk ailesiyiz. O değerler çok kıymetli ve biz o değerleri çocuklarımıza nasıl aktaracağız diye zaman zaman sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bütün bu değerler, insan olma kültürü ya da çocuk yetiştirme, nasıl besleneceği, sadece gıda anlamında değil, bilgi anlamında da nasıl besleneceği, nasıl araştıracağı, çocuklarımızın arkasında nasıl durmamız gerektiği, bu anlamda hemen her konuda yazmaya çalıştım. Çünkü ben bir deneme yazarıyım. Deneme yazarı olmak aslında benim için büyük bir avantaj. Dolayısıyla ben çok geniş bir kitleye hitap ediyorum ve bu anlamda hiç konu sıkıntısı da çekmiyorum aslında. Altını çizerim. Ve istedim ki içindeki çocuklar